Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda 7699 kupayım. Sıralamam da 157. Bugün kullanacağım deste böyle bir kraliyet devi destesi. Şu an metada çok fazla kraliyet devi oynayan oyuncu yok. O yüzden ben de pek tercih etmiyordum aslında ama bakalım bu videoda bu desteği deneyelim. Hadi başlayalım. Evet, ilk rakibi bulduk. Daha önce karşılaşmıştım fakat her karşılaştığımızda deste değiştiği için ne oynadığını bilmiyorum. Tomruk atalım ona. Hayalet zaten indirecek onu. Mega Şövalye veya Pekka olabilir. Yok, şifa ruhu varsa tamam. Ona bir yıldırım atalım. Büyüsü olmayan bir spam destesini kullanıyor. Sanırım elit barbarları ve büyülü okçusu da vardı. Top arabası tam hatırlamıyorum var mı yok mu. Sakin oynarsak rahatça yenebiliriz. Kraliyet devi atmanın bir mantığı yok bu destede çünkü elit barbarları çıkarttığında biz 6 iksir direkt zarara girmiş oluyoruz. O yüzden olabildiğince savunmalıyız. Kraliçe neyse çıkartmayacağım. Şöyle iskelet atalım. Daha zamanı var. Onu çekersen çok iyi. Yeteneğini kullanamadı. Güzel. Ona kraliçe aslında hiç gerek bile yok. Hayalet direkt vurunca büyülü okçu deneyebilir. Bir ona dikkat etmeliyiz. Ama güzel, şu anda vurmuyor kuleye. Tamam, bir vuruş falan aldık. Sol tarafa iyi bir hasar vermişiz. Ruhu önden atıyorum. Ana kulesini açtırsa bile bize çok bir zararı yok o yüzden. Şöyle balıkçı. Neyse, yıldırım atmayacağım ona. Tomruk atalım. Keşke biraz erken atsaydık. Yok canla kraliçemizi indirdi. Tamam, çok güzel savunduk. Elit barbarları çıkarttı. Şu an bir kraliyet devi atabiliriz. Oraya bayağı bir sağlam hasar verdik.
O kraliçe biraz sıkıntı sanki ama Tomruğu şöyle bırakalım. Çok güzel. Tamam, bunu da savunduk. Rakip sağlam bir baskı yaptı ama balıkçı çekersen onu çok iyi, yine yetenek kullanamadı. O büyülü okçuyu oradan alabilirsek yeteneğine bastım. Çok iyi. Yetiştiremedi. Ona direkt yıldırımı atacağım. Bu galiba uzatmanın sonuna kadar böyle devam edecek. Atak yiyoruz, evet. Şöyle bir iskelet. Tamam, çok da rahat savunduk. Şu an neyle savunacaksın? Hemen oraya bir yıldırım. Galiba bitti. Evet. Tam rakibe sağlam antiydik. Yani yine de elinden geleni yaptı ama fayda etmedi. 30 kupa. Hemen bir sonraki maça geçelim. Remeli. Büyülü okçu, madenci ve duvar yıkıcı destesini kullanıyor. Kaç sezondur oynayıp en yüksekte bitiren oyunculardan bir tanesi. Onu ana kuleye çekmesin diye kraliçe atacağım. Ama elinde yoktu sanırım. Alev topu yetişir mi? Yetişti. Çok da kötü bir eşleşme değil sanki. Çünkü elimizde yıldırımımız var. Bomba kulesine direkt yıldırım atabiliriz. Şöyle bir kraliyet devi atalım. Çünkü hem madencisini kullandı hem de alev topunu kullandı. Atak yapacak pek bir kartı kalmadı. Evet, koruması varmış. Bir tane vurur musun? Yok. Tamam, şu an iksiri yok gibi bir şey sanırım. Şöyle şuradan hayalette onu alalım. Hemen tersten de bir tane kraliyet devi atalım. Çok iyi, madencisini de kullandı.
Oradan en az bir iki vuruş çıkartırız eğer başka bir şey atmazsa. Ama attı. Hemen yeteneğine yok, basmayalım. Yeteneğine bastım. En azından bir şeyler atsın oraya. Güzel. Şimdi iki kat iksire giriyoruz. Şöyle bir kraliyet devi atabiliriz arkadan. Çünkü elimizde savunabileceğimiz kartlar var. Büyülü okçuyu önden bekliyordum ama arkadan attı. Her neyse. Oraya bir yıldırım. Kuleye vurmamıza gerek yok. Gerçi şu an koruma atabilir ama düz mantık güzel savundu. Kasırgasını da attı. Güzel. Biz şimdi sağdan gideceğiz. Çünkü sol taraftaki hasarı bizi geçmiş. Şimdi büyük ihtimalle atak deneyecek. Evet. Sadece bomba kulesiyle savunamaz. Biz şöyle tutalım. O büyülü okçu çok güzel. Oraya bir yıldırım. Kraliçe de soldan gidiyor. Bakalım ne yapacaksın. Tamam, biz sağ tarafa bayağı bir vurduk. Şöyle bir hemen tomrukla döndü. Hasarda bayağı bir öndeyiz. Şu an sakin oynayabiliriz. Tamam, bir balıkçı atalım. Ana kuleyi açtırttı ama pek bir faydası olmayacaktır. Biz tekrardan sağdan bir atak deneyelim. Orada büyülü okçuya bir tane vurduk. Bir tomruğa ölüyor şu anda. Yeteneğine bastım. Oradan büyülü okçuyu indirecektir. Güzel. O duvar yıkıcılar vurmayacaktır büyük ihtimalle. Evet. Hemen bir tane daha kraliyet devi atalım. Sol taraftan da gidiyoruz. Hemen bir de ruh şuraya. Tamam, alev topunu da kullandı. Tomruk gelmesi lazım. Çok güzel. Şu an bir tek büyülü okçuya dikkat edelim, yeterli. Madenci ve duvar yıkıcıyla hasar alabileceğini zannetmiyorum. Hatta ona direkt yıldırımı atalım.
Çok iyi savunduk. Tamam, tahmin etmiştim zaten. Güzel, iyi oyundu. Yani eşleşme zaten bizde. Yenmesi için bizim bir hata yapmamız gerekiyordu. Yapmadık. 26 kupa. Şu iki maçta neredeyse 5 dakikaya yakın sürdüğü için 3 maçla tutacağım bu videoyu. Son bir maça daha girelim. Asya'da bir arkadaş geldi. Kupası biraz bizden yüksek. Güzel bir kupa alabiliriz eğer yenersek. Ama ne oynadığı hakkında bir fikrim yok. Pekka. Yani bu kadar da kolay Pekka atmak bilemedim. Neyse. Kraliyet devi atmak Pekka attığında mantıksız, o yüzden atmadım. Çünkü illaki bizim kraliyet devini hasar alsa da savunur ama biz atağını savunamazdık. Oraya yıldırım atalım. Eğer yıldırımı varsa biraz zor bir eşleşme. Ama kolay kolay yenebileceğini düşünmüyorum. Çünkü desteği kolayca döndürebilirim. Bir yerde gaza gelip falan Pekka'yı kullanırsa atak yaparken dönüşte de biz kraliyet deviyle kulesini alabiliriz. Yani umarım böyle olur. Evet, altın şövalyesi de varsa bayağı bir sıkıntı aslında. Umarım zehir falan oynuyordur da biraz işimiz kolaylaşır. Evet, yıldırımımız şu an kraliyet devi atabiliriz. İksiri tamam, bir şey atmayacağım. Onlar geldiğinde hayalet ile tutabiliriz. Tomruk atabilirdik ama koç binicisi olduğunu düşünüyorum. Tomruk önemli. Hem de zaten hayalet için bir tane daha kart atması gerekecek. Sen bir tane daha vurursun oraya. Çok iyisin. Pekka'yı arkadan attığına göre hemen bir tane kraliyet devi çevirelim. Şu an koç binicisini atarsa da zarara girecek. Arkadan attı, güzel. Kuleyi sattı yani. Yeteneğine biraz bekleyeceğim. Bastım da pek etkili olmadı sanırım.
Şu an tam savunduk sayılır. Şöyle kraliçe. O balıkçı çek onu. Çok iyisin. Dediğim gibi desteği hızlı döndürebildiğimi bildiğim için hemen Pekka attığında atak yaptık ve kazandık. Aslında eşleşme rakipteydi biraz ama arkadan Pekka atmak mantıklı bir tercih olmadı onun için. Yine de güzel bir oyundu. Burada videoyu bitirelim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. En son 158 ile başlamıştık sanırım. Şu an sıralamamız 82. Şöyle rakiplerin profiline de bir bakalım. En alttan başlayalım. Aralarında en iyisi zaten bu arkadaş. Geçen sezonun 7.si. Profilde bayağı sağlam. Bu da böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.